İçlerinde kabilelerin en seçkin hatipleri ve şairleri vardı. Araplar arasında büyük itibar sahibi olan aziz kardeşlerim liderleri Akra bin Habis'in işaretiyle ayağa kalkan Temimler kabilelerini övüyor, cahiliye değerlerini yükselten şiirler söylüyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Peygamberin hatibi unvanına sahip olan şair sahabi Sabit bin Kays'la ve gözde şair Hassan bin Sabit'le onlara cevap veriyordu. Karşı böyle uzayan söz düellosunda Temimoğullarının önde gelenleri cahiliyeyi överken Peygamberimizin şairleri de İslam'ın üstün güzelliklerini en veci şekilde anlatan konuşmalar yapıyorlardı kıymetli kardeşlerim. Nihayet kalabalık grup kendi aralarında görüşmek üzere izin istediler ve sonunda Müslüman hatiplerin daha güçlü ve daha dirayetli olduğunu dile getirdiklerinin de hak olduğunu söyleyerek aziz kardeşlerim İslam'ı kabul ettiler. Onların bu kararla aziz kardeşlerim Arap Yarımadası'nın Medine'den öte Irak'a kadar olan Doğu bölgesi İslamlaşmış oldu. Aziz kardeşlerim, bu sözle gelen fetih Yarımada'yı kuşatmıştı. İşte dil Allah'ın insana vermiş olduğu en büyük nimetlerdendir. Dil emanetine Allah'ın razı olacağı şekilde sahip çıkmalı. Kelime-i şehadetle imanımızı ilan ettiğimiz dilimizi iyilik için kullanmalıyız. Kalbimizdeki imanın güzelliği zihnimize, gözümüze, elimize, dilimize, hasılı bütün bedenimize yansımalıdır kıymetli kardeşlerim. Söz, özün aynasıdır. Güzel, anlamlı ve faydalı söz söyleyebilmek, gönlün ve zihnin temiz tutulmasına bağlıdır. Yalan söylemek, iftira, gıybet ve alay etmek, anlamsız ve boş konuşmak gibi her türlü çirkin ve ölçüsüz sözler lisanın afetlerindendir. Unutmayalım. Sadece kıymetli kardeşlerim sözlerimizin değil, konuşmamız gerekirken susmamızın, susmamız gerekirken konuşmamızın, yani dil nimetinin hesabı kıyamet günü mutlaka sorulacaktır.